Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, hidayetiyle dosdoğru, istikametle bir yaşamı bizlere nasip eden, gönül kapılarımızı zatının sonsuzluğuna açan, bizlere zatını bilen, hisseden kullar olmayı nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah, Rabbimiz lütfuyla, rahmetiyle bir akşamda daha asr-ı saadete giden bu yolda rahmeti altında bir araya gelebilmeyi nasip eyledi. Bugün Ali abiyle beraberiz. Elhamdülillah, Rabbimize teslim olmaktan bahsetmek istiyoruz, konuşmak istiyoruz. Rabbim inşallah gönül kapılarımızı açsın, rahmetini indirsin. İnşallah hepimizi, önce bizleri bu rahmetten istifade eden kullarından eylesin inşallah. Ben abi ilk iman etmeden önce, Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce tabi hani Rabbimize teslim olmak, hani Müslüman olmak, Müslüman demek Allah'a teslim olan demek. Hani böyle bir şeyden zaten haberimiz yoktu. Ama Rabbim hidayeti nasip edince hani bunun bir kelamdan öte bir şey olduğunu, hani Rabbimizi bildikten sonra, onu tanıdıktan sonra, o sonsuz gücün, kudretin, azametin Rabbim hidayetiyle farkına vardırdıktan sonra o zaman ona teslim olmak ne demekmiş? Rabbim istidadımızca anlamayı, hissetmeyi nasip eyledi. İlk iman ettiğimden bahsetmek istedim az önce. Hani sonuçta bu hadis-i şerif olsa gerek. Hani nefsini bilen Allah'ı bilir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hani nefsini bilmeyen bir kul için, Rabbini tanımayan bir kul için hani Rabbimize teslim olmak ne kadar? Tabii insan nefsini bilmeyince o aczini, o eksiğini, o kusurunu, o Rabbine olan muhtaçlığını bilemeyeceği için, ki biz de böyleydik. Öyle olduğu zaman tabii Rabbimizin huzurunda Hani o eksiğin farkında olmayınca, hani şu misalle beraber hani bir suçlu bir adam olsa, hani polis onu yakalayınca eller yukarı der. Gerçekten hani iman, Rabbimizin hidayeti, Mehdi Aleyhisselam'a imanla beraber hani Rabbim hani teşbihte kusur olmaz. Hani ilk defa onun kudretini hissedince ilk defa hani eller yukarı artık teslim olman lazım. İlk defa bu kapıyı açtı, hissettirdi bana. İşte e, o Rabbim eksiğimi, kusurumu, nefsimi bilmeyi nasip edince de hani Rabbimize bir yönelişle beraber o zaman o farkındalık oluştu. Yoksa bugün topluma baktığımızda tabii biz de oradan geldiğimiz için Rabbim çok net görmeyi nasip ediyor. Topluma baktığımızda toplum hani Rabbimize teslim olmak ne demek diye sorsak acaba ne derler? Buyuralım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, her türlü ihtiyacımızı veren, sayısız nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Sonsuz rahmetiyle bizlere hidayet kapılarını açan, zatını fark edebilmeyi, hissedebilmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah. Gerçekten bugün çok güzel bir konuya değindim. Yani Rabbimize teslim olmak ne demek? Yıllarca biz Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce yalnızca insanlara teslim olmuşuz. Topluma teslim olmuşuz. Alimlere teslim olmuşuz. Nasıl ki hiçbir zaman Allah ne der diye bir ufkumuz olmamış. Yaşarken komşumuz ne der, amcamız ne der, akrabalarımız ne der, acaba bizi aşağılarlar mı? Veya hocalar ne der, alimler, şeyhler ne der diye yaşamışız. Ama hiçbir zaman Allah ne der diye yaşamamışız. Böyle bir ufkumuz yoktu.
Ne zaman ki Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ aldıktan sonra Rabbim o ufku bize açtı. Allah ne der? Hani yaptığımızı insanlar için değil, Allah'ın rızası için yapmak. Yalnızca Allah'ın rızası için yaşamak. Bugün e, insanlara anlatıyoruz hakikati. Allah'ın elçisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam gelmiştir, zuhur etmiştir. İşte hadisler böyle böyledir, işte e, deliller şunlar şunlardır diye. Ama insanlar Rabbine sormak yerine, hani Rabbimiz ayette buyuruyor, sabırla, namazla, duayla Allah'tan yardım isteyin. Hani Allah'a teslim olun. Ama insanlar hani Allah çok uzak. Bir gün birisine tebliğ etmiştim. Tebliğden sonra hani sabırla, namazla, duayla Allah'tan yardım isteyin ayetini söyledim. Dedim ki kardeşim hani Rabbimizden iste. Sonuçta vazifeyi veren Rabbimiz. Ancak o bilebilir gerçek mi, yalan mı? Sonuçta inkar eden hiç kimse gerçekten Mehdi Aleyhisselam olduğunu sana söylemez. Çünkü kendisi inkar ediyor. Rabbim ona göstermemişse, açmamışsa bu insan nasıl bilebilir ki Allah'ın elçisi olduğunu diye. Şöyle söylemişti. Ya Allah'la bizim aramızda kat kat perde var. Biz nasıl Allah'a ulaşacağız? Oysa hani ayette olsa diyor ki ben kuluna şah damarından daha yakın. Hani o bize şah damarımızdan daha yakınken ve bizi her nefeste yönetiyorken, her nefeste can veriyorken, her şeyi o takdir ediyorken biz ona varmaktan aciziz. O bize çok uzak, perdeler ardında dedi. Dedim kardeşim işte e, ayet böyle. Sonuçta o bize şah damarımızdan daha yakın, böyle anlattı.
Ki o ayette olabilir abi. Hani isteyin, duanıza icabet edeyim Rabbim buyuruyor.
Eyvallah. E, biz Rabbimizden istemekten aciziz. Ama niye? Allah'a teslim olmadığımız için. Hani ondan dilenmeyi öğretmemişler. Öğrenmemişiz. Evet, zahirde ezberlettiler. Her şey Allah'ın elinde. Her şeyi takdiren odur, eden odur. Bütün nimetleri veren odur. Her şeyi hissettiren odur diye. Evet, Kur'an kursuna gittim. Ee, çocukluğumuzda hafızlık da yaptık. Ama e, hepsi ezberden ibaret. Hani bu ezber de hakikati fark, e, fark etmek için bir araç. Ama onu fark etmek ancak Mehdi Aleyhisselam'a imandan sonra nasip oldu. Hani o perdeler ardındaki Rabbimizi hissedebilmek, görebilmek imandan sonra nasip oldu. Ve ondan sonra nasip, dedim ki hani Müslüman teslim olan demektir sözü, huzur İslam'dadır sözünü biz bundan sonra anladık. Çünkü her baktığımızda, her aldığımız nefeste, her yediğimizde, her gördüğümüzde ki sayısız nimetler bahşeden diye biz e, hamdde sohbete başlamadan hep söylüyoruz. Say- sayamayacağımız birçok yüzlerce, binlerce nimeti var Rabbimizin bizim üzerimizde, bizim bildiğimiz, hissedebildiğimiz. Sonuçta insan aklı bir yere kadardır. Rabbimizin kudretini, ilmini kesinlikle kapsayamaz. Ama ancak onu hissetmek, ona teslim olmaktan geçer. Kim ne kadar teslim oluyorsa, ne kadar Rabbinden istiyorsa, hani Efendimiz tebliğ ettiği zaman şöyle demişti, bir dilencinin senden gelip hani boynunu bükerek dilendiği gibi sen de Rabbinin huzuruna vardığında namazda, sabırda, duada, zikirde hani boynunu bükerek, gerekiyorsa bir damla yaş dökerek, günahlarına tevbe ederek, o acziyetinle beraber iste ki Rabbim de sana icabet etsin. Hani duanda e, icabet ederim dediğin gibi.
Evet.
Ancak böyle olur. Ama biz biraz efece, biz zaten büyük Müslümanız. Biz zaten e, teslim olmuşuz. Biz zaten Allah'ı biliyoruz. Ama bunun bir, bu Kur'an-ı Kerim'in bir kabı var. Bir de içindeki yazıları ve özü ve manası var. Kabında yazıyor evet Kur'an-ı Kerim. Ama içindekini okumadıktan sonra, bilmedikten sonra tabii ki bunu hissedemezsin. Anlayamazsın içinde ne var. Bunu anlamak için de yalnızca Allah'a teslim olmaktan geçer. Ve onu hissetmek de ondan geçer başka.
Evet.
Ee, Bunun yolu yok.
Biraz, biraz, biraz abi hani nefsimize teslim olmuşuz. Hani kendi ilmimize. Zaten imandan önce hani Rabbimiz e, Celle Celaluhu haşa çok uzaklardaydı. Öyle zannediyorduk ki hani o e, tebliğ ettiğin kişinin dediği gibi perdeler ardındaydı. Biz zaten kendi başımıza yapıyorduk her şeyi. Haşa Rabbimize ihtiyacımız yoktu. Okuyorduk, öğreniyorduk, yapıyorduk. Haşa hidayet bizdenmiş gibi yaşıyorduk. Zaten biz kendi ilmimizle ya da ibadetlerimizle bir yere varmıştık haşa.
Hani diyor ya,
Öyle zannediyorduk.
diyor ya o hevasını ilah edineni gördüm diyor ya ayette.
Evet.
Gerçekten öyle. Hani biz zaten büyük Müslümandık. Yani dua ederken bile, yani ben kendi şahsımdan söyleyeyim. Ben hani sonuçta küçüklükten beri namaz kılan, İslami, e, şeriatın hükümlerine göre yaşayan öyle bir ailede büyüdük ve öyle yaşadık bu yaşımıza kadar. Tebliğ, e, onun için de isterken hani zaten biz büyük Müslümanız. Zaten namaz kılmayan çok insan var. Zaten kafir çok. Zaten onlardan bize cehennemde yer kalmaz. Ya böyle bakıyorduk. Ya zaten büyük Müslüman olduğun için de ya tamam yani dua ederken de ya Allah'ım bizi affet diyorsun ama içinden de şöyle bir e, garanti var sanki. Ya zaten biz cennetteyiz. Zaten kesin cennete gideceğiz. Bu hissiyatlarla yaşıyor. Ama tabii ki insan hani Rabbini bilen nefsini bilir dediğin biraz önceki sözde nefsini bilen Rabbini bilir. Biz nefsimizin ne olduğunu bilmediğimiz için, nefsimizi tanımadığımız için, onun için kendimizi ilah yerine koymuşuz. Hani Rabbimizin ayette buyurdu işte o hevasını ilah edineni gördüm, yani nefsini ilah edineni gördüm. İlmini, kibrini. Hani ilmin kibri zaten en büyük günahlardan. Yani Rabbimin verdiği ilimle ona e, tabiri caizse baş kaldırmak. Ben her şeyi biliyorum, her şeyi öğrendim demek. Yani sonuçta senin bildiğin üç tane, beş tane, on tane, yüz tane alimin yazdığı gerçek olan Allah'ı bilmek. Yani ki bütün kitapları ezberlesen ne olur? Yalnızca işte yüz tane alimin e, kendi ufkunu ezberlemiş olursun.
Ee, bir söz var abi. Bütün ilimler Rabbimizi bilmek için, tanımak için. Sonuçta sen Rabbini bilmedikten sonra hani bütün ilimleri ezberlesen neye yarar? Hepsi çöp. İşte aslında insanların göremediği ve bizim anlatamadığımız yer de tam burası.
Eyvallah.
Rabbini bilmeyen bütün ilimleri topla, hafızana yerleştir ama Rabbine çıkmayan, ancak kendi nefsini yücelten, dediğin gibi kendini kibirlendiren, kendini bir yerlere koyan.
Şimdi sen öyle deyince şey geldi, Mevlana geldi aklıma.
Evet.
Mevlana e, Şems'te, sonuçta o dönemde büyük alim, yani ezberlemiş, e, kitaplar yazmış o dönemde.
Evet.
Şems'le buluştuktan sonra Şems demiş ki bütün kitapları suya atacaksın. Hani kitaplar değil gerçek ilim. Allah'a teslim olacaksın. Rabbini bileceksin, hissedeceksin.
Evet.
Rabbini bulacaksın, ona varan yolları arayacaksın. Asıl olan burası. Ama tabii ki üç beş tane kitap e, görüyoruz. Adamlar video çekiyorlar. Arkalarında kitaplar dolu. Hani Rabbimizin ayette buyurduğu onlar bilgi yüklü merkepler gibidir. Ayetiyle beraber. Yani e, kitapları ezberlemek, onları bulmak, bilmek, onları herkes biliyor. Önemli olan Rabbini bilmek. Ona varmak. Tabii ki Rabbim gerçekten hani e, bir dilencinin bizden istediği, yani bir dilenci gelse, ukalaca senden para istese vermezsin. Adam boyun büktüğü halde vermekte bazen e, erilenleri görüyoruz. Ki orada da hani Rabbimiz hani isteyeni sahili işte azarlama. Hani vermiyorsan bile tebessüm et, yolla diye ayet. Ama hani adam bir de ukalaca istese, efece istese hiç vermezsin. Hepten kovarsın, belki döversin. Hani Rabbimizden hani o boyun bükerek istersek inşallah Rabbim de e, o hidayete erdirir diye dua ediyoruz, umut ediyoruz.
İmam-ı Gazali'nin bir sözü var abi teslimiyeti anlatırken. Hani ölü yıkayıcısının elindeki hani bir ölü gibi olmak. Hani teslimiyeti böyle anlatıyor. Yani hani ger- gerçekten hani bunları okuyunca ve imanla beraber de Rabbim düşünüp tefekkür ettirince hani çok başka ufuklar. Hani ölü yıkayıcısının elindeki, elindeki ölü olmak ne demek? Ya da başka bir gönül sahibi, ismi aklıma gelmedi ama hani rüzgarın önündeki yaprak gibi olmak. Hani Rabbimizin kudreti önünde hani rüzgara teslim olmuş, hani o yaprak rüzgar nereye götürürse oraya varacak yani. Hani böyle bir teslimiyet Rabbimize, böylesine bir yakınlık, böylesine bir güven, böylesine bir huzur.
İşte ölü yıkayıcısının elindeki ölü gibi olmak sözünden anladığımız, hani aklını, nefsini ve bütün ilmini, bütün bildiklerini bir kenara bırakıp yalnızca Rabbine yönelip ondan istemesi, ondan dilenmesi ve Hani bütün nimetleri veren Rabbimiz. Hani sağlığı, sıhhati, malı, mülkü, çoluğu, çocuğu, eşi, e, dünyalık ne varsa her şeyi nasip eden o. Ha, imanı nasip eden o. Namazı nasip eden o. Hani bazıları var. Ha, biz işte çok namaz kılıyoruz, çok ibadet ediyoruz, tamam da bu namazı nasip eden kim? İbadeti nasip eden kim? Orucu nasip eden kim? Sadakayı nasip eden kim? Hani o nasip etmese sanki onun elinde bir şey varmış gibi, bir kuvvet varmış gibi konuşmak, hani bu şirktir bir tarafından.
Evet.
Hani bu kadar sana nasip edenin, bu kadar hani sayısız nimet dediğimiz, hani sayamadığımız, bildiğimiz, bilemediğimiz, idrak edebildiğimiz, idrak edemediğimiz yüzlerce, binlerce nimet var. Ama hani onu bilmek, bunları sana bahşedeni, lütfedeni bilmek yalnızca ona teslim olmaktan geçiyor. Yalnızca her şeyini bir tarafa bırakıp ondan istemekten, ondan dilenmekten geçiyor. Ha biz ne kadar ondan isteyebilirsek, ne kadar hani o dilencinin, bir dilencinin gelip e, işte bizden boynunu bükerek, tamamen acziyetiyle beraber, belki yalvararak, yakararak o kendi düşkünlüğünü, ihtiyacını, gerçekten ihtiyacını hani bize anlattığı gibi işte şu kadar ihtiyacım var, çoluğum var, çocuğum var, açtır, susuzdur diye böyle hani anlattığı gibi hani biz de Rabbimizden isterken ya Rabbi biz gerçekten günahkarız. Biz gerçekten bilmiyoruz. Gerçeği, hakikati, eğriyi, doğruyu, her şeyin en doğrusunu bilen sensin. Böyle dua edip, böyle istemek lazım. Hani e, yalvarırken, yakarırken de gözyaşıyla. Hani e, bir şairin sözü var. Der ki, saydın mı hiç gözyaşını? Kaç kahkahanı eritmişti. Hani o gözyaşıyla beraber istemek. İsteyebiliyorsak tabii ki. Hani o acziyetle beraber, belki bir damla gözyaşıyla beraber isteyip o gönül kapılarımızı Rabbimize açıp ondan istememiz gerekir. Yoksa öteki türlü hani aklımızda, nefsimizde biz zaten büyük Müslümanız, biz zaten çok namaz kılıyoruz, zekat da veriyoruz, sadaka da veriyoruz.
İşte abi,
Hani çok yapıyoruz, çok Müslümanız zaten, Müslümanız, bize gerek yok. Zaten biz Allah'ı biliyoruz. E tamam yani herkes biliyor bu Kur'an-ı Kerim ama içini gerçekten manasını okuyup anlamadıktan sonra dışının e, yazıları insana bir şey vermez.
işte bu, ben de tam bunu söyleyecektim abi. Hani neyi isteyeceğimizi acaba biliyor muyuz?
Hani sonuçta zaten Müslümansın, zaten Kur'an'ı biliyorsun, zaten cennete gidiyorsun. Hani o gafletle beraber, o benlikle, o kibirle beraber hani zaten Rabbine ihtiyacın yok. Hani biz hep istemekten bahsediyoruz ama elhamdülillah Rabbim o dilenciliği nasip etmiş. Zaten biz hani her nefeste Rabbimize muhtaç olduğumuzu, her anımızda, her zerremizle, ona, onun dilemesiyle var olabileceğimizi Rabbim hissettirdiği için istemek, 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 istemek başka sözümüz yok. Yani Rabbimizden istemekten başka bir e, çaremiz de yok.
Çünkü bütün kainatın sahibi o.
Evet.
Hani e, her şeyin sahibi o. İnsanın elinde ne var? Hiçbir şey yok. Ama e, geriye dönersek sonuçta imandan önce her şey bizim elimizdeydi. Her şeyi biz yapıyorduk. Yani çalışıyorduk, parayı biz kazanıyorduk, işte e, malı biz ediniyorduk, arabayı alıyorduk. Her şey bizim elimizdeydi. Dünyayı biz idare ediyorduk yani. İşçisiydi, patronuydu, şuydu, buyuydu derken onu oraya koyuyorduk, bunu aşağı, onu yukarı derken hayatı biz idare ediyorduk. Ama ne zaman ki iman nasip oldu, sonuçta bütün dünyayı idare eden, o kuru yaprağı e, rüzgarın önünde götüren e, her şeyiyle beraber o ondan izinsiz ağaçtan bir yaprağın, bir meyvenin dahi düşmeyeceğini hissettiren Rabbimiz sonsuz şükürler olsun ki bize bu teslimiyeti, bu hidayeti, bu müjdeyi öncelikle e, duyurdu ve hissetmeyi, yalnızca Rabbimizden istemeyi, dilenmeyi bizlere nasip eyledi. Sonsuz şükürler olsun. Gerçekten bunun şükrü hiçbir şekilde eda edilemez. Hiçbir şekilde. E, çünkü her şey onun, her şey ondan. O lütfetmese, bize iman nasip etmese kesinlikle hani İbrahim Aleyhisselam e, demiş ya, Ya Rabbi işte sana nasıl zikredeyim, zikir nasip eden sensin. Sana nasıl şükredeyim, şükrü nasip eden sensin. Sana nasıl dua edeyim, duayı nasip eden sensin. Rabbimize demiş işte demiş, bunların hepsini benden bilmendir gerçek şükür, gerçek zikir, gerçek dua. Hamdolsun Rabbimize. Elhamdülillah.
Elhamdülillah abi. Rabbim çok güzel bir yere getirdi muhabbeti, sohbeti. Hamdolsun.
İnşallah Rabbimiz ayeti cellesinde buyurduğu gibi hani benim ibadetlerim, yaşamım, ölümüm, bütün bir hayatım alemlerin Rabbi Allah içindir buyurduğu gibi bu ayetin sırrına erip büsbütün ona, onun zatına teslim olup gerçekten o gönül sahiplerinin yaşadığı, hissettiği gibi ölü yıkayıcısının elindeki ölü gibi Rabbimize teslim olup inşallah son nefese kadar bu hissiyatla, bu imanla, bu hidayetle yaşamayı bizlere nasip eylesin. İnşallah son nefeste de Rabbim bu imanla huzuruna alsın. Eksiklerimizi, kusurlarımızı da affeylesin.